Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün sizlerle yine bir vlog başlatmak istedim. Şimdi annemlere gidiyorum canlarım. Bugün yılın son günü 31 Aralık, yani yılbaşı. <laughs> Biz de yılbaşında öyle kutlama falan tabii ki de yapmıyoruz ama ailecek sonuçta bir yıl bitiriyoruz. O yüzden ailecek birlikte vakit geçirelim istedik. Annem de sarma saracakmış. Zeytinyağlı herhalde, bilmiyorum ne yapacak. Ona gideceğim şimdi. Gitmeden önce de kargolarım gelmişti. Size onları göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki bebiş hazırlıklarına devam ediyoruz canlar. Ben de böyle her ay bir şeyler almaya çalışıyorum. Tamamlamaya çalışıyorum açıkçası. Şimdi bir tane kargom var. Onu açmıştık. Devamına koyacağım. Şimdi elimdekini bir göstereyim. Puset örtüsü almak istedim. Bir de bu vlogda sizlere bebeğimizin cinsiyetini artık açıklayalım. Bizler de tamamen ayrıntılı ultrasonda tam olarak öğrenmiştik. Ondan öncesinde bir türlü öğrenememiştik canlarım ve bunu ilk Manisa'da öğrendik. Doktor öylesine söylemiş gibi hissettim. Çünkü bir anda işte söyledi ve masadan kalktı. Hiç bana göstermedi. Güvenemedim açıkçası. O zaman da yine de o heyecanla bir eşime video çekmiştim. Onu ekleyeceğim videonun ilerleyen zamanlarında ve emin olamadığımız için de ayrıntılı ultrasonda tamamen emin olduk. Doktor doğru söylemiş. Artık salladı tuttu mu bilmiyorum ama söyledi. Gerçekten öyleymiş arkadaşlar. Neyse devamında görürüz. Şimdi ben bir tane şöyle puset örtüsü aldım. Biz bebek arabamızı falan da aldık demiştim sizlere de onu çekmedim, çekeceğim. Şimdi puset örtüsü aldım. Şöyle göstereyim. O kadar güzel ki bakın şöyle fır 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 fır. Bunu görünce artık cinsiyet tahmininde bulunmayın. Çünkü bu iki kıza da erkeğe de olur. Şurasını kurdaleli bağlarsanız kızı olur. Normal düz bağlarsanız erkeği olur diye düşündüğüm için böyle bir şey aldım. Çünkü en güzeli buydu. Şöyle çok tatlı ve kalitesi çok güzel. Bunun linkini aşağıya yorumlar kısmına eklerim. İnşallah unutmam. Bir de uyku seti almıştım. Annemlere gitmeden önce sizin için uyku setini ekleyeyim. Sonrasında annemlerde görüşürüz. Canlarım, bebişimizin uyku seti geldi. Komple hepsi içerisinde. Şöyle göstereyim. Şimdi geldi. Ben de heyecanla sizinle birlikte açmak istedim. Videoma eklerim büyük ihtimalle. İnşallah güzel gelir. Daha önce de bir nevresim seti almıştım. Çarşafı, nevresimi, yastık yüzü hepsi birlikte almıştım. Şimdi bir tane daha almak istedim. Çünkü bu setin içerisinde yorganı, yastığı, yastık kılıfları, yorgan kılıfı, işte çarşafı, aklınıza gelebilecek her şey var. Toplamda 6 parça. Park yatak için uyumlu. Bunu da zaten elele.com'dan aldım canlarım. Direkt kendi sitesinden aldım.
Bu seti ben çok beğendim. Fakat daha güzel nevresimler vardı Trendyol'da ama yorganlara uysa nevresimlere uymuyor, nevresim uysa yastığı uymuyor. Ayrı ayrı uğraşmak istemedim. Dedim ki bu şekilde set alayım. Ben bu seti toplamda 550 lira gibi bir fiyata aldım. Şöyle açalım. Şimdi şöyle bir tane dekoratif yastığımız var. Daha da tatlı, daha güzel şeyler de var tabii böyle. Setler de vardı ama ben bunu tercih etmek istedim. Bunu da çok beğendim. Biraz daha sade olsun istedim. Şöyle açalım. Şöyle içeriğimizde bir adet çarşafımız var. <laughs> Şöyle göstereyim. Kalitesi çok güzelmiş. Gerçekten beğendim. Şöyle koyalım bunu da kenara. Şöyle bir tane de yastık kılıfımız var. <laughs> Bakalım. Ben şu renkleri sevmiyorum. Böyle mavili, işte yeşil seviyorum ama mavili renkleri sevmiyorum. Genelde de mavili, pembeli vardı. O yüzden tercih etmek istemedim açıkçası. Böyle daha sade bir şey olsun istedim. Çünkü onu daha sonra da bunlar birazcık yıprandığında yenisini yaptırabilirim. Belki de bunlar yeterli gelir. Hiç zaten bebişimiz ne yapabilir ki yani? Şöyle bir tane gördüğünüz gibi yorganımız var. Yorganımızın motifini şöyle göstereyim. Uçak modelli. Bunu eşim çok beğendi. Onu da söylemek isterim. Şu şekilde park beşiğimizin içerisine serip şöyle katlayıp güzelce yastıklarını da kenara koyduğumuz zaman çok güzel olur. Kumaşını vesaire çok beğendim. Elele.com yine söylüyorum, sitesinden girip güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Bu arada reklam değildir, kendim aldım. Evet canlar, kargomu gördünüz. Sizin için zaten bahsetmişimdir videoda. Bu arada size neden bahsetmek istiyorum. Ben Manisa'dan geldiğimde ilk defa kaza yaptım. <laughs> Hayatımın şokunu yaşadım arkadaşlar. Trafikte asla kararsız kalmayın. Kararsız kalıyorsanız durun. Şeye gittik, söz vardı. Yeni geldiğimiz zamanlarda söze gittik. Söz dedim ki arabayı park edeyim. Annemleri bıraktım. Annem dedi ki buraya park et dedi. Ben de direkt böyle girdim. Hani annemler insin, ben de karşı yolda boş yerler vardı, oraya park ettim. Çünkü daha iki araba arasında park etmeyi bilmiyorum. Neyse annem dedi ki geniş dedi yer var. Yaparsın arkadaşlar, benim kafa bir git sen. Ay bilmiyorum nazar mı oldu ne oldu. <laughs> Kafa bir git, hiçbir şey algılayamıyorum. Birden git. Arabayı al. Geri geri geliyorum. Annem bağırıyor. Araba ötüyor. Hani dur diyor araba dur ama ben durmuyorum. Ve git. Çok çok güzel bir jipe çarptım arkadaşlar. Ama gerçekten sadaka verin. Verilmiş sadakamız varmış ki çok şükür hiçbir şey olmadı. Annem dedi ki öyle bir ses çıktı ki küt etti. Arabanın sahibi falan da geldi. Baktık Allah'tan hiçbir şey yoktu. Yani gerçekten öyle bir şey atlattım. Dikkat edin, kararsız kalırsanız sakın yola çıkmayın. Kafanız karışıksa sakın yola çıkmayın. Özellikle benim gibi yeni ehliyet aldıysanız. Yani çok şükür şimdiye kadar yapmamıştım ama bana iyi bir ders oldu. Bundan sonra kafam karışıkken asla dikkat edeceğim. İnşallah size de anlatmak istedim. Ve Zehroş'tayız canlar. Akşam oldu, ben size vlog başlatana kadar. Şu an güzel.
Evet, burada da Gizem Hanım var. Ne yapıyorsun Gizemciğim? Duru gibi konuşayım ben. Duru konuşamıyor ama.
Duru gibi konuşuyor.
<laughs>
Saçım çok açık renk duruyor şu an.
Güzel duruyor aşkım. Evet, karşımda Zehroş var arkadaşlar. Zehra'ya geldik, bize kahve yapmış gelin hanımımız. Görüyorsunuz. Çikolatayı niye gösteriyorsun? <laughs> Burada kim var bilin bakalım. Çok şaşıracaksınız.
Aşırı ciddi şu an. <laughs> Çok ciddi bir
<laughs> Duru. Ne yapıyorsun kuşum? Bizimle kahve mi içiyorsun sen? <gasps> Kahve mi içiyorsun sen aşkım?
Duru kahve içmiyor.
Ay şunu yemeye çalışıyor sürekli ama hala uzanamıyor.
Duru'nun yemeği var.
Onu uzandığında Zehra bu artık büyümüş demektir. Ne oldu, beğenmedin mi kahveyi? Ay. Niye? Kendi kahveni nasıl beğenmezsin? <laughs> Evet arkadaşlar, biz Duru ile birlikte çok eğleniyoruz.
Biraz acı geldi.
Demin onu yatağına yatırdık, topları döktük, onlarla oynadık. Değil mi aşkım? Oynadın mı? Hadi teyzelere merhaba de kuşum. Ay Duru hastaymış, kaç gündür boğazları şişmiş. Zaten çocuklarda salgın var biliyorsunuz. Da daha yeni yeni iyileşiyor. <laughs> Annesine öyle güzel bakıyor ki. Bir de babası gelince böyle aşırı heyecanlanıyor. Burada da oyuncakları var böyle. Değil mi kuşum? Heh, çok ciddi arkadaşlar. Biz bu çocuğu güldüremiyoruz bir türlü. <laughs> Aşkım.
Duru yemeğe odaklanmış.
Aynen. Bu arada Duru artık ek gıdaya da geçti. Zaten biz her şeyden yediriyorduk. 3 aydan sonra mı yedirdik? 4 aydan sonra mı yedirdik? 4 aydan sonra artık böyle her şeyin tadına baktırdık. Öyle 6 ay falan beklemedik. Çünkü 6 ay beklediğin zaman aslında doğru olanı oymuş ama 6 ay beklediğin zaman çocuklar gerçekten yemiyor. Çok yemek ayırt ediyor. O yüzden de Zehroş şimdi de tamamen ek gıdaya geçiriyor. Böyle şey yapmış, brokoli çorbası yapmış. Göster Zehra anda. Bakın bebeğimizin maması. <laughs> Evet. Bu şekilde sevdi ama değil mi? Dün yedi dedi. Sevmiş bayağı. Olsun, brokoli hem de çok sağlıklı olur onun için. Güzel olur. Duru. Aşkım ne yapıyorsun? Teyzelere mi bakıyorsun? Teyzelere, dayılara, amcalara. <laughs> Oy. Gözlerine baksanıza solgun kuşumun benim. Hasta kaç gündür. Annemle birlikte de gelir gelmez hemen zeytinyağlı sarma yaptık arkadaşlar. Sardık ama Zehra'yı çağırmadık çünkü. <laughs> Duru hasta ya, biraz kıyamadık açıkçası.
Oy oy oy.
Dedik ki biz sararız dedik, yorulmasın. Oradan da ona çıktık işte, oturuyoruz. Birazdan Memduh Bey gelir. Hep birlikte böyle vakit geçiyoruz da çikolata yiyelim. Allah'ım ben seni. Kuşum benim. <gasps> Ne oldu?
Ya.
Sevdi dedik, <laughs> sevmemiş gibi davranıyor. Duru, sevmemiş gibi davranma.
Peki öyle yapıyor.
Sen her şeyi seviyorsun. Ha, garip geliyor. Yani böyle ek gıdayı çok fazla bilmiyor. Biz tattırıyoruz ama yedirmiyoruz.
Biz de aynısından yiyoruz Duru.
Yedirdiğimiz ama. Aynen bak aşkım biz de.
Hmm.
Çok güzel.
Hmm.
Ha şimdi yiyor. <laughs> Gizoş Hanım'dan tatlılar canlar. Milföyleri böyle katladı. Yumurta sürmedik, hata mı yaptık bilmiyorum ama gerek yoktu herhalde, değil mi?
Bence tuzluya sürülüyor genelde yumurtaya. Tatlıya çok olmuyor.
Aynen. Şöyle ortalarını açıyor ve içerisine tavuk göğsü koyuyor, değil mi? Tavuk göğsü tarifi yani, öyle söyleyeyim. Annemin standart tarifi. Şurada ceviz falan kırdık. Bir de burada meyvelerimiz var. Çilek, muz. Ama Gizem Hanım bana yedirmedi çilekten.
<laughs> Azaldım.
<laughs> Aynen azalmış ve üzerine de en son pudra şekeri dökecek. Bir de yılbaşı ağacı yaptı.
<laughs> Orası çikolatalı.
<laughs> Çikolatalı. Onları da size gösteririm birazdan. Şimdi pişiyor fırında.
O fırında.
Burada zeytinyağlımız var canlar. Güzelce pişmiş. Şuradan bir tane hemen tadına bakayım.
Ay pişti mi?
Pişti pişti kankim. Böyle zeytinyağı sardık annemle birlikte.
<laughs> Piştiyse biz de yeriz. <laughs>
<laughs> Günler sonrasındayız canlarım. Sizinle birlikte vloglarıma devam edemedim. Aslında dün annemlerdeydik. Bir spontane gelişti. Bizim Memduh'la işimiz vardı çarşıda. Oraya gittik. Oradan da Büşbüş'le konuştuk falan derken annemlerde toplaştık. Hep birlikte çiğ köfte yaptık birlikte. Yani yılbaşında yapamadığımız şeyleri daha güzel yaptık. Yılbaşında arkadaşlar herkes hastalandı. Durkuşumuz hasta birazcık. Zaten biliyorsunuz bütün çocuklarda var. Zaten söylemişimdir sizler için. Sonrasında abimin diş ağrısı, Büşbüş de ortalığın hastalığı oldu derken öyle bir gün geçmişti. Biz de dün çok güzel bir şekilde <laughs> vakit geçirdik birlikte ama video çekmedim. Çünkü başlamamıştım bir şekilde. Dedim ki çekmeyeyim. Neyse bugün de şimdi sizlerle birlikte bebeğimizin cinsiyetini paylaşmak istiyorum. Çünkü artık hani söyle diyorsunuz. Şu an 22. haftadayım. Aslında biz cinsiyetini bir türlü öğrenemedik. Ben her gidişimde doktorum hep böyle ileri tarihe attı. Çünkü ben şey istiyordum böyle hani belki bir şeyler yaparım falan diye, sürpriz yaparım diye düşünüyordum eşime. Yaptım ama tabii daha farklı oldu. Sonrasında da hep öğrenemedik. En sonunda gittik. Doktora dedim ki hani artık öğreneyim yani yeter dedim. O şekilde doktorumuza Manisa'da gittik canlar. Manisa'daki doktor da bana baktı. Ondan sonra hemen işte cinsiyetini söyledi ve masadan kalktı ve hiçbir şey anlamadım ben. O yüzden de güvenemedim açıkçası. Sonrasında dedik ki neyse artık zaten ayrıntılıya az kaldı. O zaman öğrenirim dedim. Tekrardan doktora gitmedim. Ayrıntılıya girdiğimizde de iki kişiden hani muayene oluyorsunuz. Orada da artık öğrendik cinsiyetini. Şimdi sizler için onu ekleyeceğim. Sonrasında biz annemle birlikte birazcık alışverişe çıkacağız. Ona da videonun devamında alışverişten geldikten sonra ya da orada çekersem çekerim. Devam ederiz. Şimdi cinsiyetimizi izleyelim. Evet, şimdi bugün eşime çocuğumuzun cinsiyetini söyleyeceğim. Yaklaşık 4 aydayız ve sürekli kendini saklıyordu. Benim de sürpriz olacak. Ben öyle balon falan patlatmak istemedim. Partiler yapmak istemedim. Biraz daha sade olsun istedim. Açıkçası. Hazır mıyız? Hep birlikte söylüyorum.
Ne oldu?
Aşkım, çocuğumuz
Ne oldu?
erkek olacak.
Vallahi mı?
<laughs> Sizler videomuzu izlerken ben gittim arkadaşlar, bir sürü iş yaptım. Pazar alışverişini yaptık. Çocuğumuza bir şeyler aldık. Şimdi göstereceğim. Ay dur, kuşumun yanına gitmiştim. Kolyeyi de içine aldım. Bazen tutuyor, çekiyor diye. Ve gördünüz mü bebişimizin cinsiyetini? Bize çok büyük bir sürpriz oldu. Eminim sizler de şaşıracaksınız. Çünkü benim çevremde genelde bana, yani genel olarak tabii erkek diyen de vardı ama genelde hep diyorlardı ki kız olacak. Hani böyle öyle hissediyorduk ve ben rüyamda hep kız görüyordum. Hatta ben bir rüya görmüştüm. Rüyamda tam sabah böyle uyandığımda kulağıma bir ses oldu. Hifa Asel diye ve hani ben Asel ismi biliyorum ama Hifa'yı hiç duymamıştım. Ondan dolayı da hep kız hissettim. Kız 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 diye düşündüm. Ama oğlumuz oluyor arkadaşlar. O da çok mutluluk verici bir şey. Rabbim sağlıcakla kucağımıza almayı nasip etsin. Öyle merak edenler için de dedim artık cinsiyetini de açıklayalım. Biz de çok geç öğrendik. Zaten 2 hafta falan oldu tam olarak öğreneli. Sizlere de bu şekilde açıklamış olduk. Yani bakalım. Şimdi biz annemle birlikte alışverişe gittik. Ben biliyorsunuz 6. ayıma gireceğim. O yüzden de annem dedi ki Yeliz hani artık yavaş yavaş alalım bir şeyleri, zaten birçok şey almıştık, söylüyorum her zaman. Alalım ki hani o gün son güne gelmesin. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir hastane çıkışı aldı annem. Şimdi buradaki poşettekilerin hepsini annem aldı bize. Hediye aldı sağ olsun. Hatta battaniye falan da alalım dedi ama ben biraz daha böyle internetten bakayım istedim. Yani biraz daha yeni tarzda. Çünkü mağazalarda, buradaki mağazalarda çok fazla yeni tarzda şeyler bulamıyorsunuz. Hastane çıkışları da arkadaşlar böyle bir sürü model model var. 1500-1600 liraya da var. 300 liraya da var. Ama şunu biliyorum. Duru Kuş'tan da biliyorum. Doğduğunda hastanede direkt çocuk için kıyafet istiyorlar. Ve kıyafeti zaten hiç kimse görmüyor da. O anlık hani çocuğu sıcak tutsun, hani öyle güzel olmasına bence gerek yok. Çok pahalı bir şey almaya gerek yok. Çünkü zaten o kıyafet de hemen sonrasında değiştiriliyor. Ben zaten çocuğum için güzel bir tane böyle kafamda bir şey var. Ondan yaptıracağım isimli. O yüzden de dedim ki öyle pahalı bir şey almayalım. Normal, klasik, her zaman yıllardır kullanılan bir hastane çıkışı modelinden aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aa, devrildi. Evet, şöyle göstereyim. Klasik bir takım. Burada da battaniyesi var. Toplamda 10 parça diye biliyorum. Bunlar 10 parça oluyor ya da 10, 13 parça falan da olabilir. Toplamda 11 parça var. İçerisinde kundağı, eldiveni, işte zıbını, alt iç çamaşırı, <laughs> tilotu bile bay. <laughs> Öyle söyleyeyim, her şey var. Önlüğü falan filan derken böyle bir set aldık. Aslında bunun daha farklısını da beğenmiştim ama annem dedi ki mavi olsun boş ver dedi.
Böyle aldık arkadaşlar. Bu şimdilik duracak. Bu biliyorsunuz hastane çıktığında giyecek. O yüzden benim de sizlere nacizane tavsiyem çok fazla giyilmediği bir şey. Hani giyilmediği için de öyle pahalı bir şey bence almayın. Böyle koyalım. Bu yine anneannemizden hediyemiz. Sonrasında bugün Memduh'un çok fazla bir vakti yoktu. O yüzden ayrı ayrı mağazalar gezemedik. Zaten şu an kıyafet almayacağız. Biz hani anlık ne gerekiyorsa onları bir alalım dedik. Sonraki haftalarda gerisini artık kıyafetlerin takımlarını biraz biraz tamamlarız. Zaten yaza geleceği için şu an hep kışlıklar var, yazlıklar yok. O yüzden de mecbur böyle aldık. Annem önce bir zıbınlarını alalım, takımını alalım dedi. Battaniye alacaktı, onu aldırmadım. Onun işte yine sağ olsun <laughs> ücretini ver dedim, ben internetten beğenip alayım dedim. Şöyle çoraplar aldım canlarım. Bunlardan şöyle göstereyim. Çok tatlı değil mi? Şu renk çok hoşuma gitti. Bunu da annem beğendi. Böyle çorap aldık. Sonrasında şöyle bir tane zıbın aldım. Bunu da çok beğendim. Erkeğe de kıza da olur diye düşündüm. Hoşuma gitti. Bunu böyle koyalım. Sonrasında şunlardan aldık birer tane. Şöyle zıbın. Hepsi 0-3 aylık. Sonrasında yine tabii ilerleyen zamanda alırız diye düşündüm. Şöyle yine 0-3 aylık bol bol zıbın gerekecek. Hızlı hızlı göstereyim. Bir tane böyle bir alt aldım. Bu da hoşuma gitti. Beyazla birlikte güzel olur diye düşündüm. Normalde bu maviyi ben çok sevmiyorum ama bunların kumaşlarına bu mavi çok yakışmış. O yüzden de mavi aldım. Sonra yine şöyle bir tane zıbınımız var. Askılı zıbın. Bunlardan yine birkaç tane daha alacağım. Birkaç hafta sonra bakayım da ya EBB'ye giderim. Tokat'tan da bakabilirim. İki tane böyle çorap aldık. Bir tane daha güzel bir çorap vardı. Annem dur kuşumu aldı. Ben ondan şimdi acil değil. Çünkü yaza geliyor. Kış değil. O yüzden iki tane şöyle çorap aldık. Bir tanesine bunu da gösterelim. <laughs> Anneannem beni çok seviyor diye bir zıbın aldık. Bu zıbını beğendim. Güzel. Sadece yakası biraz çok hoşuma gitti mi gitmedi mi kararsız kaldım ama çocuk rahatça hava alsın, nefes alsın diye böyle bir şey aldım. Zaten yandan çıt çıtlı kolayca çıkıp takılır. Bir tane de babam beni çok seviyor aldık. <laughs> Şöyle mavisini aldım. Yine sarı zıbın almıştım daha önceden. Bu şekilde kuzucuklar. Bugün bulabildiğimiz bunlardı. Bakalım daha devamında daha bir sürü şey alınacak. Ben Instagram'dan yayınladım. Bana çok destek olan oldu sağ olsun. İşte neler almalıyım, ne önerirsiniz diye. Onları da sıra sıra alacağız. Zaten bu videoda size sıra sıra gösteriyorum. Annem bir de nevresim takımı almıştı kuzucuğuma. O göstermiştim, onu da annem almıştı yine. Öyle yani. İnşallah giymek nasip olsun. Artık bu videomuzu da kapatalım. Cinsiyetimiz belli olduğuna göre <laughs> güzel bir vlog olmuştur diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.